Selam millet, ben Nektarin. Eğer bakın yanımda Limon Mobil var.
Buradayım.
<laughs> Sesi geliyor. Eğer şu apartmandakilerin seslerini. Neyse. Eğer kanalım bir ay içerisinde 15 abone olursa benim kanalım ve Limon Mobil'in kanalı da 3 ay içerisinde 300 abone olursa
300 çok. 300'de yüzümü gösteririm, o fazla, çok fazla.
300'de o da yüzünü gösterecek.
50-50.
Dur dur, şey söylemeyi unuttuk. Eğer benim kanalım bir ay içerisinde 15 abone olursa işte isimlerimizi açığa çıkartacağız.
Evet.
Çünkü olmuyor bu böyle kayıtlar. Silmek zorunda kalıyoruz. İsimlerimizi söylüyoruz yanlışlıkla.
Genelde hep öyle oluyor.
O yüzden yani böyle. <laughs> Bu bir. He, bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın videoya.
Like dilencisi.
Çünkü biz like dilencileriyiz. Her like 1 TL.
Evet, YouTube bize mail attı.
<laughs> Her like 1 TL.
Hatta bana 3 milyon like gelirse <laughs> canavarla video çekeceğim.
Evet, 3 milyon like gelse Limon Mobile. Onun kanalı zaten benim kanalıma girerseniz kanallar kısmına gelince görürsünüz orada. Video bu kadardı. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.